Allah Kur'an-ı Kerim'de bize hayatı ve ölümü tanıtırken meşhur bir ayettir. Tebareke suresinin, Mülk suresinin ikinci ayeti. Estaizu billah. اَلَّذ۪ي خَلَقَ vel وَالْحَيَاتَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسَنُ عَمَلَى Allah öyle bir Allah'tır ki ellevi Allah öyle bir Allah'tır ki halaka Allah yaratmıştır. El -mevte ölümü yaratmıştır. Vel hayate ve hayatı yaratmıştır. ey eyyüküm ahsenu amela. Hayatın ve ölümün yaratılış gayesini Allah apaçık söylüyor. Hanginizin daha güzel iş yaptığını ortaya çıkarmak için Allah hayatı ve ölümü yaratmıştır. Ayet-i Kerime'nin manası bu. Burada dikkatimizi çeken şudur. Ellevi halakal mevte. Önce ölümü zikrediyor Allah. Yani hayatı yaratmadan önce ölümü yaratmış Allah. Daha ortada insan yok. Ölüm diye bir şey yaratmış Allah. Dolayısıyla ölüm hayattan önce gelir. Biz ne zaman doğduksa doğumumuzdan binlerce yıl önce bizim ölümümüz yaratılmış zaten. Onun için ölümden korkmaya, kaçmaya gerek yok. Hiç ürkmeye, paniklemeye de gerek yok. Ha Allah Resulü insan psikolojisinin ne olduğunu biliyor. Buyurmuş ki hadisi şeriflerinde ağızların tadını alıp götüren ölümü çokça zikredin, hatırlayın. Müslümanlar Sahabe Efendilerimiz bilhassa ve ondan sonraki tabiin ve tebeyi tabiin sahabeden sonraki nesil ve ondan sonraki nesil birbirlerine nasihat ederken genellikle ölümü hatırlatırlarmış. Ölüm. Ölümün hatırlatılması dünya ile iş, ilgili işlerde insanın iştahını azaltır. Ama biz genellikle Hele hele sus, son yıllarda şehir mimarları, şehir mühendisleri bir kötülük ediyorlar insanlara. Mezarları şehirlerin en uzak yerlerine taşıyorlar. Çok büyük hata. Bakınız bizim büyük eski Salatin camilerimiz olsun, etrafında hep mezarlar vardır. İnsanların sevdiği o muhitin, o bölgenin alim, fazıl, salih, iyi bir adam, hayırlı bir iş yapmış, büyük hayır yapmış insanları caminin avlusuna gömerlermiş. Gelen giden onu görsün, teşvik olsun ve sen de öleceksin acem mi? Paraları bankaya yığıp durma. Bak görüyor musun? Bu da ölmüş ta 1855 yılında ölmüş mesela. Ben ee, Eyüp Sultan Mezarlığında bundan 15-20 yıl önce gezerken orada mezarların düzenine filan bakarken bir kırık Osmanlı döneminden Ecdat döneminden kalmak kırık bir mezar taşı gördüm. Mezar taşı baktım Basra valisi yazıyor. Basra, Basra nere? Valinin Eyüp'te ne işi var? Adamın mezarının taşını kırmışlar, kenara atmışlar. Mezarı kaybolmuş. Belki onun üstüne başka birini gömmüşüz mesela. Adamın mezar taşı duruyor ama orada onu gördüm. Çok etkilendim. Bu adam Basra valisiyken sokağa çıkacak diye nöbetçiler kapısında beklerdi, değil mi? Şimdi valileri düşünün mesela makam sahibi abilerimizi düşünün şimdi kapısında bekler işte polis işaret verir falan yoldan geçeceğiz köprünün üstünde önlem alın falan filan herkes birbirine mesela aman geliyor bak beş dakika sonra giriyoruz binadakiler hazır olun filan herkes birbirini alarmlıyor şimdi adamın mezarının taşı kırılmış kenara atılmış durun ya o benim mezarın taşı gelen giden bir fatiha okusun kırmayın diyememiş hayatın saltanatı bu kadar işte bunu bileceksin, bunu göreceksin ve bununla yaşayacak bir Müslüman. Onun için Peygamber Efendimiz "Ölümü hatırlayın." diyor. Bu sünnettir. Ey tabağın dibini sıyırmayı sünnet sayan benim gibi yemek düşkünü adamlar. Ey işte sokağa çıkarken şunun altına mavi mi giyeyim, bunun üstüne kırmızı mı giyeyim aynanın karşısında yarım saat ikindinin sünnetini kılmamak için mezhep mezhep dolaşıyor adam. Elbise beğenmek için elbise kardolabında iki saat tur atıyor. Ya bize ikindinin sünnetini terk etmek hiç caiz olabilir mi? Vakti bu kadar israf eden bir insana. Şimdi bakıyorsunuz mesela ölüm anında yaşananlar. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselama sordular. Dediler ki, Hasan-ı anlatıyor. Bir keresinde sahabe efendilerimize Resulullah ölümden, onun verdiği sıkıntılardan bahsetti. Dedi ki onun acısı en az üç tane kılıç darbesi yemiş yaralı bir adamın duyduğu acı gibidir. Bir başka seferinde Resulullah Aleyhisselam'a sorulduğunda ölümün en hafifi, en hafif ölüm acısı yünün içindeki pıtrağa benzer. Yünün içindeki pıtrak, diken, yünsüz çıkar mı diyor. Elbette onunla beraber yün de takılır onun dikenlerin tellerine. Yani onun çıkışı nasıl meşakkatliyse en hafif ölüm insana böyledir. Bir gün İbrahim peygamber e, evinde yabancı bir erkek görür. Evinde. Siz olsanız tuhafınıza gitmez mi? Zorunuza gider. Yabancı bir erkek var. Hazreti İbrahim çıkışır. Hey, be, hey adam bir bak bakalım bana. Adam bakmaz. İbrahim Aleyhisselam öfkeli, sinirli. Der ki, ya bu ev benim evim. Bir bak bakalım döner bu ev hakikat senin mi İbrahim der. Yani senin dünyada evin mi vardır? der. Ha, İbrahim aleyhisselam kendine gelir. Bu bir melek. Der ki ben hata ettim. Özür diliyorum. Sen kimsin? Adama sen kimsin? Koskoca adamsın. Evin içinde dolaşmak ayıp günah değil mi? Diyecekken anlar. Ya hemşerim sen kimsindir? Ben hata et. Azrail aleyhisselam ben ölüm meleğiyimdir. Ölüm meleğim deyince İbrahim aleyhisselam anlar ki Allah onu kendisine ecel için göndermiş. Dedi ki İbrahim aleyhisselam Azrail'e ey Azrail ey ölüm meleği bir şey merak ettim hayatım boyunca nedir dedi. Allah düşmanlarıyla Allah beni çok kavga ettirdi. Nemrutlarla kavga. Hatırlayın. Ateşlere attı. Değil mi? Ne çileler çekti. Babasıyla kavga. Putlarla kavga. Şirkin karşısında en büyük mücahit Hazreti İbrahim. Tevhidin sembolüdür Hazreti İbrahim insan olarak. Dedi ki bu Allah düşmanlarına İslam'a ve Müslümanlara zarar veren bu dinsiz kafirlere, insanlara zulmeden zalimlere nasıl göründüğünü merak ediyorum dedi. İbrahim peygambere güzel görünmüş bir adam şeklinde. Öyle korku, panik yok. Hatta hesap sormuş neredeyse adama. Niye benim evde geziyorsun diye. Dedi ki düşmanlarına, Allah düşmanlarına nasıl görünürsün? Onu merak ettim hep hayatımda. Yani ölmeden bu adamlar yanlış yolda olduklarını görecekler mi? Hesap gününe kalmadan bir içlerine korku, pişmanlık düşecek mi? Azrail dedi ki İbrahim peygambere: "Ey İbrahim! Allah'a yemin ederim ki benim onlara hangi surette, şekilde gittiğimi görseydin dayanamazdın." Dedi ki: "Çok rica etsem yani çok istesem bana bir an görünemez misin o kafirlere göründüğün gibi? İkna olmak istiyor İbrahim Aleyhisselam. Öyleyse arkanı dön dedi. Hazreti İbrahim'e. Arkanı dön dedi. İbrahim Aleyhisselam arkasını döndü. Azrail kafirlere, zalimlere, kötülere göründüğü surete şekle büründü. Hazreti İbrahim Aleyhisselam dön İbrahim deyince İbrahim peygamber döndüğü an düşüp bayıldığı bir oldu. Korkusundan aklı gidecek gibi oluyor. İbrahim Aleyhisselam onun o haline bir peygamber olarak dayanamıyor. İbrahim peygamber Azrail Aleyhisselam'ı kaç kere görmüştür? Onu bilmiyorum. Ama bunu naklettiğine göre birden fazla göründü demek ki. Diyor ki İbrahim Aleyhisselam Azrail karanlık, simsiyah, üstünden dumanlar, zehirli dumanlar çıkan, ağzını açtığında alevler fışkıran korkunç bir suret. İnsanın ona bakmaya gücü yetmezdi. Azrail'in gözlerinin olduğu yerde içinden böyle cehennem ateşine açılmış bir tünel gibi gözünden cehennem ateşlerinin dalgalarını gördüm. Dayanamadım diyor. Bir an Allah şu imtihanı, acıyı daha dünyadan gitmeden başlatıyor kötülere. İyilerin ruhunu Allah azze ve celle kolaylıkla aldırır. Bir hırıltı, bir zorlanma olur. Bu az önce peygamberimizin başına gelen de işte Hazreti Fatıma anamız Resulullah'ın son nefeslerinde başına geliyor da bakıyor ki peygamberimiz ateşler içinde. Şiddetli bir ateş var. Ve böyle buram buram terliyor Peygamberimiz. Resulullah'a Hazreti Fatıma diyor ki babam diyor. Yanıyor diyor. Ne kadar ateşlisin böyle. Allah Resulü de diyor ki Fatma kızım babanın bu dünyada ve ahirette tadacağı ateşin hepsi bu işte diyor. Babana bundan başka ateş dokunmayacak. Bu ölümün meşakkatlerinden bir meşakkattir Fatıma. Ölüm peygamber efendimize de bir meşakkat vermiştir. Hazreti Fatıma diyor ki Hazreti Ayşe annemiz Resulullah'ın hanımı Ebu Bekir efendimizin kızı Ayşe-i Hümeyra validemiz radıyallahu anha buyuruyor ki Allah Resulü'nün vefatında yaşadıklarını görünce ölümün acılarının ne kadar büyük olduğunu anladım diyor. Kardeşlerim ölüm acılarını hafifletecek olan şey insanoğlunun dünyada boş sözü terk etmesi. Ne ilgisi var hocam? Dedikodu, gıybet, bu boş laflar, Genellikle biz buna çok meraklı değil miyiz? Televizyon açıyoruz, sabahtan akşama kadar dır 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 vır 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 dedikodu programı. Ya yok onunla evlenecekmiş, yok bilmem ne etmiş, şu şunu görmüş, bu bunu etmiş, şu pazar günü bilmem kahvaltıda falan yere gitmiş, yemek yemiş. Ya bunun için insan vakit öldürür mü? Birinin ne giydiği, birinin Kiminle evlendiği, başka Müslümanın böyle dedikodu programlarını, bu nişan niye bozulmuş da falan şunu demiş de, bu nasıl bir şey ya? Tam Kur'an-ı Kerim'deki anillahvi murivun boş sözlerden o Müslümanlar yüzlerini çevirir giderler. Bunu kaybettik biliyor musunuz? Ne demiş ne demiş? Ben duyamadım o zaman tespit çekiyordum. Ne demiş? Biz hala yüzümüzü çevirip gideceğimize bir de deşeliyoruz. Buna dikkat etmek lazım. Bakınız hiç üstümüze elzem olmayan günahlar işliyoruz. Gereksiz. İnsan mesela ya kumar iyi bir şey olur mu? Haşa. iyi bir şey değildir. Kumar oynuyor adam niye? Para kazanacağım diye. İçki içiyor adam. Zevk alıyorum diyor. Halbuki haram. Ateş. Günah. Büyük günah. Ya bu günahları anlarım. Adamın bir kazancı var. Adamın bir zevki var. Faizin, zinanın mantığını anlarım. Niye? Biz ne kadar haram dersek diyelim. Adamın bir çıkarı var. Kafasına takmış. Adamın bir hırsı var. Adamın bir arzusu var. İçinde bir sapkınlığa meyil var. Bir yanlış yapıyor bir çıkar için. Ama inanın kendisinin dünyasına hiçbir faydası olmayan bir şey yüzünden kulun kendi ahiretini yıkmasını bir türlü anlamıyor. İşte bu boş söz. Dedikodu, gıybet, boş laf. Gereksiz yere ya. Falan falan pazar sabahı bilmem nerede yemek yemiş. Bilmem ne kulübünden çıkarken görülmüş. Bana ne ya? Sana ne? Değil mi? Birinin ne yaptığından bize ne? Bunu Müslüman zamanını ayırıp seyrediyor. Vaktini öldürüyor. Harama giriyor. Günaha giriyor. Gıybete giriyor. Adamın özel hayatına istemediği hali gösterilmesine giriyor. Efendim diyor siz topluma mal olmuş birisiniz. Bu özel hayata girmez diyor. Niye topluma mal olmuş bir kimse topluma satılmış eşek yavrusu mu? Hayvan yavrusu mu? Kedi yavrusu mu? Köpek yavrusu mu? Tavşan yavrusu mu? Bu ne? Ya o da bir insan. Bir hayvan bile olsa bir Müslümanın hayvana bile eziyet etme hakkı yok. Allah bize bütün can taşıyanları emanet vermedi mi? Onun şerefini korumak bize ait. Peygamber Efendimiz develerine ismiyle hitap etmiş ya. Hayvanı getirin dememiş. Kasvayı getirin demiş. Adva demiş devenin birinin adına. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mesela katırına düldül dül demiş. Hayvana ismiyle hitap etmiş. Onun haysiyet, şeref, onun yani e, hayvan oluşuna rağmen ona bir saygı gösteriyor. Biz birbirimize hayatı dar ediyoruz. Ölüm. Ölüm bizi uyandıracak en güçlü ilaç. Hani Allah Resulü diyor ki size iki vaiz bıraktım. Birisi konuşur, birisi sus susar. Konuşan vaiz Kur'an'dır. Kur'an okursanız öğüt alırsınız. Manasını anlayarak işte yani. Kur'an'dan öğüt alırsınız. İki, susan vaiz ölümdür kulun canı alındığında kardeşlerim aslında öldüğünü o an fark etmediği oluyor. Yani ölüyor biz onun öldüğünü anlıyoruz ama o öldüğünü ya da götürüldüğünü, götürüleceğini bir müddet sonra fark ediyor. Yani ölümün acısını yaşıyor. Ruh çıkıyor. Mesela Peygamber Efendimiz aleyhisselatu vesselam son anında şu elini kaldırmış. Allahumme rafikil a'la diye ağzını açıyor Allah Resulü. Allahumme rafikil a'la en yüce dostuma Allah'ım en yüce dostuma yani zatına geliyorum diyor. Azrail aleyhisselam Resulullah'ın canını boğazından aldığı gibi göğe doğru uçuyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.